Yolculuğun bu durağında Kalakaldım bi an. Durdum. Kalabilmek mi istedim? Gidemiyordum. Gidemiyorum. Sonra sadece öylece kalmak istedim. Gitmeyi değil, gidişatı anlatmak istedim. Anlamıyorlardı. Anlatmanın da yolunu buldum. Uzaklar. Ama çok uzaklar bu kez. Sonuç ne olursa olsun çevremi hissettim. Zafer benimdi. Çözdüm. Sonra devam ettim. Yol uzun, yol güzel, gülerek, güle güle.